Sessizlik, sıklıkla düşüncelerimizin, sözlerimizin ve eylemlerimizin oluşturduğu gürültü tarafından bastırılabilir. Sürekli konuşmak, mesajlaşmak veya sosyal medyada etkin olmakla günlerimizi doldururken, Budizm bize sessizliğin sadece değerli değil, aynı zamanda derinlemesine dönüştürücü olduğu anları hatırlatır. Budist öğretiler, özellikle 5 önemli durumda sessizliğin gücünü tanımamızı ve bilgece kullanmamızı önerir. Bu manevi yolculuk, sessizliğin daha bilinçli, uyumlu ve amaçlı bir yaşam sürdürmemize nasıl yardımcı olabileceğini anlamamıza rehberlik eder. Sessizlik, yalnızca gürültünün yokluğu değildir. Varoluşun derin bir halidir. Büyük Vietnamlı Zen ustası Thich Nhat Hanh'a göre sessizlik hayati öneme sahiptir. Sessizliğe, havaya veya bitkilerin ışığa ihtiyaç duyduğumuz kadar ihtiyacımız vardır. Eğer zihnimiz kelimeler ve düşüncelerle dolup taşıyorsa, kendimiz için yer kalmaz. Budizm bu boşluğu tanır ve hayatın çeşitli yönlerinde bu boşluğun geliştirilmesini teşvik eder. Sessizlik, iç huzura, dikkatli farkındalığa ve öz farkındalığa giden bir kapıdır. Sadece dış dünyayı değil, daha önemlisi, kendi kalp ve zihinlerimizin fısıltılarını dinlememizi sağlar. Bu, dünya ile olan etkileşimlerimizi dönüştürebilen ve hayatın zorluklarıyla başa çıkmamıza yardımcı olan güçlü bir araçtır. Öfkeliyken sessiz kalmak, Budizm'de sıklıkla vurgulanan önemli bir tavsiyedir. Öfke, yoğun ve sıklıkla yıkıcı bir duygu olduğunda, bu duygunun körüklediği sözler ve davranışlar beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Budizm, öfkenin bağlılık, hoşnutsuzluk ve bilgisizlikten kaynaklandığını öğretir. Bu bağlılıklara ve hoşnutsuzluklara kapıldığımızda ve her şeyin geçiciliğini ve birbirine bağlılığını göz ardı ettiğimizde öfke bizi ele geçirebilir. Bu anlarda sessizlik, durup öfkenin kaynağı üzerine düşünmek ve duygusal tepkimizi yargılamadan gözlemlemek için bize alan sağlar. Dedikodu ve iftira karşısında sessiz kalmak, Budizm'de doğru konuşma prensibine dayanır. Dedikodu ve iftira, söz konusu kişiye ve konuşan kişiye zarar verebilir. Budizm'de doğru konuşma, gerçeği konuşma ve yararlı olma prensiplerini vurgular. Bu tür konuşmalara sessiz kalmak, daha merhametli ve uyumlu bir toplumu teşvik eder. Çatışmalar kaçınılmaz olsa da onlara nasıl yanıt verdiğimiz sonuçları büyük ölçüde etkiler. Budizm, çatışma anlarında sessiz kalmamızı önerir. Sessizlik, bilgece ve merhametle yanıt vermemiz için bize zaman tanır. Taraflar arasındaki ortak noktaları bulmamıza ve durumu sakinleştirmemize yardımcı olur.
Başkalarının acısına şahit olduğumuzda sessiz kalmak, onların duygularını, düşüncelerini ve deneyimlerini kendi hızlarında ifade etmeleri için gerekli alanı sağlar. Budizm'de bu tür durumlarda sessizlik, derinlemesine dinlemenin ve gerçek merhametin bir göstergesidir. Bu 5 durumda sessizliği uygulamak, daha dikkatli, merhametli ve bilge bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. Sessizlik, pasiflik değil, bilinçli bir seçimdir. Bize kendimizi, başkalarını ve çevremizi daha iyi dinleme fırsatı sunar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.